Zorla aşık oldum. <laughs> Şimdi ben K P S S videoları paylaştıktan sonra, e, bana işte nasıl çalıştınız, ne kadar süre kala başladınız, işte biz de anneyiz, çocuk var iki üç tane, nasıl çalışabiliriz, yapabilir miyim gibi sorular geliyor. Ben sınava, e, sekiz ay kala başlamıştım. Hatta benim kızımın doğum günü on altı Kasım. on altı Kasım'da ben sınava çalışmaya başladım, plan yapmaya başladım. Böyle sizin beni izlediğiniz gibi benim de izlediğim YouTube kanalları vardı. Orada beni cesaretlendiren, e, üç çocuklu bir kadın vardı. Biyolojide dördüncü olmuştu. Hatta kanalın adı K P S S'nin D N A'sı diye bir kanalı vardı. Onun video atmasını dört gözle bekliyordum. Onun videosuyla, e, cesaretimi toplamıştım. Kızımın doğum gününde çalışmaya başladım ama bundan iki üç hafta öncesi zaten planlamaya başlamıştım. Nasıl yaparım? E, çocuğa annemle konuştum. Annem çocuğa bakabilir misin? İşte günün şu saatlerinde bakabilir misin? Eşime dedim hani uzun bir süreç. Bu süreçte işte yeri gelecek yemek olmayacak, ben olmayacağım, sorunlar olacak. Bunları konuştuk. Hani yapabilir miyiz? Önce ön zemin hazırlamasını yaptım zaten. Ben çünkü öyle planlamadan, yapmadan, hadi olsun, bir okuyayım, bir kitap bitireyim, olur belki gibi bir insan zaten değilim. Ben bunu yapabilir miyim? Nasıl yaparım? Süre nasıl arttırırım? Atanmam için ne yapmam, kaç tane net yapmam gerekiyor? Öncelikle bunlara bir baktım. Daha sonrasında cesaretimi topladım ve gittim, e, Türkiye geneli bir tane, e, denemeyi indirdim. Gittim çıktı aldım. Gittim kütüphaneye oturdum, denemeyi çözdüm. Dediğim gibi denemede, ilk denemede benim sürem yetmedi zaten. Matematikte göremedim bazı soruları. Tarihte zaten hiçbir şey bilmiyordum. Sıfırdım. Hep sayısal öğrencisiydim. Sayısal çıkışlı olmak demek yani bazı sözel derslere uzak olmak demek aslında. Ve hayatım boyunca da hani niye tarih öğreneyim ki gibi bir bakış açım da vardı. Ama bu süreçte tamamen değişti. Gerçekten tarihe aşık oldum diyebilirim. Zorla, <laughs> zorla aşık oldum. <laughs> Yok yok, sonrasında öğrendikçe seviyorsunuz. Ee, sonuçta genel kültür de oluyor. Hayata bakış açınıza da çok fazla şey katıyor tarih bilmek.